Merhaba İpiciler, ben İrfan. Arkadaşlar Soccer Star ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız geçen bölümde turnuva oynamıştık ve yarı finalde kalmıştık. Bugün de Brezilya'yı almaya çalışacağız. Ve Brezilya'da Brezilya kramponu ile birlikte artık standart modumdan çıkıp Brezilya kramponu ile devam edeceğiz. Bakarsanız şurada zaten krampon seçlerde standart var. Başarıların üstünde tam. Standart kramponumuz var ama biz bundan çıkıp şu kramponu alacağız, şu dayıyı alacağız. Ve de turnuva oynayacağız. Turnuva çok önemlidir arkadaşlar Soccer Star'da ve turnuvayı sürekli oynamanız lazım. Gördüğünüz gibi çok hızlı yükseliyor XP'ler ve bu da levelinizin yükselmesine çok katkı sağlıyor. Arkadaşlar benim size önerim turnuvaları fazladan oynamak. Zaten Portekiz turnuvasında sadece 200.000 istiyor ve 200.000 bence fazla büyütülecek bir şey değil. Ama paramız az olduğundan artık Brezilya'da oynayıp sonra da turnuvaya geçmeye çalışacağız. Haydi bölümümüzün ilk maçına gidelim Brezilya ile. Evet, hangi ülkedenmiş bu arkadaş, ona bakalım. Arkadaşlar rakiplerinizin gücü çok önemli. O yüzden maça girdikten sonra bu gücüne her zaman bakın. Fransa'dan bu arkadaş. Bir ilk önce atış yapalım. Bu arkadaş Fransa'dan. Kazanma yüzdesi 66. 3'te 2 maç kazanması var. Stajyer daha. Kazanılan şampiyonlar 0. Seri galibiyeti 2. 0'da 0 turnuvası var ve atılan gol 4. Bu arkadaşlar neredeyse bizimle aynı. Ve 2 gol atan kazanıyor. Evet. Daha arkadaşlar bu çarda ezik olduğumuz için, daha oynayamadığımız için böyleyiz. Yoksa daha geliştikten sonra daha da iyi olacağız ve ilk golümüz bizden geldi. Herhalde 3. maç alacağız bugün. Evet, şöyle bir atış yapalım. Evet, şimdi şöyle bir atış deneyelim. Şu çocuğu gönderelim ilk önce. Ama gitmiyor. Evet. Arkadaşlar bir türlü olmuyor ve böyle vurmak çok zor oluyor. Aha, ilk golü geldi ondan. Ondan da ilk gol gelecek herhalde. Aha, atamadı ya Armut.
Adamlar Euro 2016'yı kazanamadı ya, hala onun şokundalar. <laughs> Tabii ki de şakaydı. Fakat ikinci gol de bizden geldi. Çok güzel bir gol. Şuna da bir tane kıyak yapalım. Harika şut diyelim buna. Al sana Euro 2016'yı kazanamadığın gibi biz de seni böyle yeneriz arkadaş. Evet, 4. seviyeye yükseldik daha. Bunu almak isterdim bu ilk baştakini. Çok güzel aslında bir koordinasyon 1-1-2 diye. Ama alamıyoruz. 68 tane hayranımız oldu. İkinci bu olacak, sonra da Portekiz olacak arkadaşlar. Şu an ikinci maçımıza girelim. Bu videonun 10 dakika olmasını bekliyorum. 10 dakikadan fazla çünkü beni yoruyor arkadaşlar. Çok yorgun oluyorum sonra. Çekemiyorum. Ve sonra da o kadar emek boşa gidiyor. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın videolara. Çünkü bunun arkasında çok büyük bir emek var. Hani herkes çekerim falan diyor da gerçekten çok emek harcıyor insanlar. Ben de ilk önce bunu diyordum fakat gerçekten insanlar çok emek harcıyor. Ve emeğin karşısını like'larla ve abonelerle alıyor. Bunu fark ettim. Çok büyük bir başarıdan söz ediyoruz. Büyük kanallar bunu ulaşabilmek için her gün çalışıyor. Her gün yüzlerce abone kazanabilmek için, fazladan abone kazanabilmek için uğraşıyor ve o kadar montaj, o kadar video, o kadar çalışma boşa gitmemesi için. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu işin arkasında çok büyük bir emek var. Ve bu emeğin de boşuna gitmemesini istiyorsak destek olalım onlara ve emeklerinin karşılığını verelim. Videoları gerçekten beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ve de abone olmayı unutmuyoruz. Benim takip ettiğim birçok kanal var. Ve bunlara yetişmek zor oluyor. O yüzden hepsini izlemeye çalışıyorum. Hepsini beğenmeye çalışıyorum. Benim aslında sevgim karışık. Her bir kanala abone olmuşum herhalde. Çok karışık bir YouTube sevgisi. Evet, şöyle bir şut güzel olur bence. Hayır ya. Oradan atabilir aslında biraz uğraşsa. Bak, savunma yapmayı düşünüyor adam ya. Adam hala savunma yapmayı düşünüyor orada ya. Aklını çalıştırıyor biraz.
Aklını çalışırsa %100 atar ya. Bu arkadaşlardan. Oo, bu arkadaş Yunanistan'dan, kardeş ülke. Yanında hemen. Şu yanda 2 metrelik yol. Arkadaşlar ikide bir sorun yaşıyorum ve video çekmekte gerçekten zorlanıyorum. Ve evet, gol atıyoruz ve bitiriyoruz bu maçı arkadaşlar. Evet, 4. maçımızı kazandık herhalde ve krampona bir adım daha yaklaştık. Soccer Star'da seviye atladım. Bunu gerçi geçen defa söylemesi lazımdı ama 68 tane daha hayranımız oldu. İzin verme diyelim. Galiba bu bölümümüzün de son maçını yapacağız. Ya da iki maç daha yapalım ya. Daha var. Daha 7. dakika olmuş. Daha 2 tane daha, 4, 3 tane daha maçımız var. Onları da yapıp sonra da gideriz. Bu arkadaşlardan Özbekistan'dan. Evet, öyle gösteriyor. Özbekistan'dan herhalde. Stajyer 6'da 3 maçı var. %50 kazanma yüzdesi var. Seri galibiyeti 0. Kazanılan şampiyonlar 0 ve 0-4'te turnuvası var. 4 tane turnuva yapmış ve hiçbirini kazanamamıştır. Armut. Bizim kazanma yüzdemiz kaç, ona bakalım şimdi. 80 olmuş. Geçen 66 idi çünkü. İyi. Daha da iyi olmuş. %14 mu oluyor? %14 gibi bir artış var. Evet, şuradan bir güzel gol olur bu. Daha standart krampon yok. Ama bu da gelişecek. Herkes gelişecek bu oyunda ve çok daha iyi olabilirsiniz. Biliyoruz ya, öğretici gelmiyor abi ya. Al. Öğreticilerin yüzünden göremiyorum ki zaten. Arkadaşlar bu oyunda 3 tür oyun vardır. Bir savunma eylemli, 2 hücum. 3 de karışık zaten. Nasıl oynayacaksan oyna. Benim türüm karışık olabilir bazen. Ama çoğunlukla atak yönünde oynadığım için benimki savunma değildir. Bazıları hani savunma oynuyor, sonra da zamanını bulunca gol atmaya doğru yöneliyor. Evet, girmesin. Aa, girmedi. Ucu ucunda. Kurtardık. Evet. Arkadaşlar bu gıcırtı yatağımdan geliyor. O yüzden özür diliyorum gelmişse videoya sesi.
Zor oluyor biraz. Arkadaşlar bu sene TEOG var ve çok çalışıyorum. Ve bu sene iyi bir liseyi kazanmak için çalışacağım. Zaten çok çalışkan mıydım ki? Bu sene TEOG kazanmaya çalışacağım ve spor lisesini hedefliyorum inşallah. Ama spor lisesinin yetenek sınavı var. Bunu herkes biliyor. Ben yetenek sınavına da gireceğim ama tercih yapmak istersem de tercihim için başka okulları da yapmaya çalışacağım. Zor oluyor. Hem okul hem de bu iş gerçekten zor oluyor. Eve geliyorum, olmuyor. Gitmek istiyorum, olmuyor. Video çekmek istiyorum, olmuyor. Galiba saçmaladım artık. Arkadaşlar burnum biraz tıkılı ve biraz hastayım. O yüzden çok özür diliyorum sizden. Yapabilecek miyiz ona bakacağız. Oradan vuramayacaksın zaten. O yüzden savunma eylemle oyna. Oradan vuramayacağız gibi. Şöyle vuralım. Hayır ya. Abi kendi adamı bizim kalede durmuş, güzel. O yüzden savunma yapabiliriz biz. Evet. Hayır ya. Anam atamadı ya. Onların adamından bir kişi bile artık yok. Onların sahasında ve evet. Arkadaşlar maçı kazandık. Ve bu maç için 3 dakika verdik. Seri galibiyet diyor. Ödüller kazandık. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Gelecek bölümde artık turnuvaya gitmeye çalışacağız. Ve ben biraz parayı yükselteceğim. Herhalde ondan önce bir sonraki bölümde Brezilya'yı kazanmaya çalışacağız. Kazanamasak da ben akşam video çekmeden Brezilya'yı kazanmaya çalışacağım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.